Değerli izleyenler, Dış İşleri programı kaldığı yerden devam ediyor. İsrail'in Filistinlere yaptığı zulmü konuşmuştuk. Şimdi ikinci durağımız Suriye olacak. Zira Suriye'de neler oluyor biliyorsunuz. Rusya-Ukrayna faturası ağırlaştı ve askerlerini bölgeden, Suriye'den çekmeye çalışıyor. Peki Rusya Suriye'den çekilirse neler olacak? Bu soruya yanıt arayacağız. Kiminle? Çok değerli konuğumuz var. Suriye Demokratik Türkmen Hareketi lideri Abdülkerim Ağabey bizim stüdyo konuğumuz. Kendisine bir merhaba diyelim. Hoş geldiniz Abdülkerim Bey.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Ee, var olun. Ee, başlangıçta e, Çocuk ve Egemenlik Bayramı'nın, Türk insanının, Türk milletinin e, bayramını kutlarım.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ee, sağ olun, var olun.
Çok incesiniz. Bizler de bu vesileyle e, yoğun bir hararetli e, konunun ardından bizler de unuttuk. Bir hatırlatma oldu. Tüm yarınlarımızın geleceğinin e, geleceği olan çocuklarımızın yirmi üç Nisan Çocuk e, Bayramı'nı kutluyoruz. Değerli izleyenler, bizler de B B N Türk ailesi ve Dışişleri ailesi olarak. E, şuradan başlamak istiyorum Abdülkerim Bey. Aslında süremiz de kısıtlı. E, biraz süreyi de açtık ama e, şimdi Rusya Suriye'den çekileceğine dair bilgiler var. Özellikle e, paralı askerlerin maaşlarının düşmesi de bunda büyük bir etken. E, Rusya Ukrayna bataklığında e, şu anda uğraşıyor. Suriye'de de güçleri var. E, ek takviye için Suriye'den güçleri çekti. Peki şunu sormak istiyorum. Sur, e, Rusya Suriye'den çekilirse bölgede neler olur? Yeni bir çatışma çıkar mı? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi hocam yani bilirsiniz siz yani Rusya'nın girmesi e, Suriye'ye, e, İran'ın, e, Hizbullah'ın, bütün e, milişya, Şia milişyaları hepsi Suriye'ye girdi. Onların gücü yetemedi bu e, rejimi korumak için. E, sonra e, dünya e, arenası dediler Rusya'ya sen gir bu rejimi koru. Çünkü bu rejimi e, Rusya e, görüyorsunuz şimdi bakın nasıl e, dünyanın gözü önünde nasıl Ukrayna'da şehirleri yok etti. İnsanları öldürdü. Halbuki Suriye'de kimse onu ona göz yumuyordu. İnanın e, Rusya'nın yaptığını bütün bütün şeylerini, silahlarını Suriye'de denedi. Kuzey'in denizin, denizinden e, füzeleri gönderildi. E, uçaklarını denedi Suriye'nin insanların üstünde. E, onun için insanlar bazen e, bölgeleri boşalttı. E, çocuklar, kadınlar ölmesin diye. Bakın bu rejim böyle verileri dolduruldu. E, milletin üstüne atardı. Böyle bir mahalleyi yok ederdi. Kim varsa içinde önemli değil. Çocuk çoluk. Bakın Ukrayna'da ölen e, şey sayısı yani e, E, sivil, siviller biraz az sayılır. Ama Suriye'de hiç bütün insanlar suçlu. beş yaşından, bir yaşından bin yaşına kadar hepsi de suçlular Suriye'de. Onları hepsini de öldürdüler. Hiç kimseye hak tanımadılar, yaşantı tanımadılar. Bu rejim ve bu Rusya yaptı tabii, onlar güçleri yetmedi.
Bunları yapan Rusya değil mi? Rus güçleri.
Rus, Rusya bunu yaptı çünkü e, o e, İran'ın e, katliam gönderdiği milişeleri, Hizbullah'ı bizim bizim değildi aslında, bizim askerler denen bu rejimin, bu çeteyin, çeteyin askerleri insanlara bakın hiç savunmasız şekilde öldürdüler. Aslında bu, bu çeteyin askeri yoktu. Sadece bu askeri insanları öldürmek için vardı. Ee, ne uçağı vardı, ne bombası vardı. Sadece sivilleri öldürecek güçte bu, bu rejim.
Evet.
Bakın yani şimdi maalesef ben şimdi e, sizin arkadaşlarınızı duydum bu e, Filistin'de İsrail'in yaptığını. Bakın biz İsrail beş yıldızlı beş yıldızlı bir rejim bize göre, bizim rejimimize göre. İsrail e, İsrail'in cezaevinden çıkıyor insanlar diplomaları var. Bizim bilen insanlarımızın cesedi bile çıkmıyor Suriye'de. on bin kişiyi erittiler şeyin asidin içinde. İnsanlar bak bir milyon insanımız öldü bizim.
Asit asitle mi eritiyor?
Dünyanın gözü, gözü önünde evet asitten erittiler.
Asitle mi eritiyorlardı?
Bakın size söyleyeyim, bizim bir milyon insanımız kayıp şimdi. Bir milyon da bir insanımız şey e, yaralı. on milyon da bizim insanlarımız yerini terk etmiş. Bakın Türkiye, Allah razı olsun Türk insanına, Türk halkına. Türk, her Türk'e biz Allah razı olsun diyeriz. Çünkü bu Türk milleti hayat boyunca e, insanlar mazlumların yanında gözyaşlarını donduran bir, bir millet. E, mazlumlara kucak, aç, kucak açan bir millet. Ama maalesef şimdi son günlerde bazı şeyler oluyor. Bazı muhalifler yani bundan nemelenmeye çalışıyor. Bakın size söyleyeyim. Bu mesele, mesele insani bir mesele. Bu siyasi bir mesele değil. Bu mesele aslında e, siyaset üstünde. İnsanlar burada ölümden kaçmış. Bakın bizim şehirler yok oldu. Bizim insanlar aç ölüyor. İnsanlar oradan kaçmış. Bakın size söyleyeyim hocam. Rukban şehri, Rukban bir kampımız var Ürdün'ün sınırında. İnsanlar köyünü görüyor da biliyor musun hocam? Ee, Akrapların içinde yaşıyor. Yılanların arasında yaşıyor da o köylerine dönmüyor. Neden dönmüyor? Çünkü orada bir rejim var, daha bunlardan acımasız. Daha yılandan acımasız, akrepten acımasız. Onun için bak şunu söyleyeyim size hocam. Bu e, arkadaşlar burada bazı insanlar, muhalifler burada nemelenmeye çalışıyorlar Suriye meselesinden. Bakın size söyleyeyim. Hiçbir Suriyeli kalmaz burada. Suriye büyük bir ülke. Bakın dünyanın ikinci zeytinyağı üreten, petrol biz biliyor mi? Bizim bir milyon varil petrolümüz var, doğal gazımız var. Bizim fosfat altmış milyar ton fosfatımız var. Dünyanın, dünyanın sayılı bir ülke, ülkelerinden biri. Bütün bu varlıklarımızı hepsi çeteler, Suriye denen, rejim denen, rejim değil aslında onlar bir çeteler. Bütün Suriye'nin bu malını, varlığını hepsini çalırlardı. Kendi e, Avrupa bankalarına, hırsızların bankalarına koyarlardı onlara. Bizim milleti de mahrum bırakırlardı. Hala bunu da yapıyorlar. Bakın şimdi, şimdi o kuyuları kime vermişler? P K K'lere vermişler. O kuyuları çalıyorlar. O, o P K K'leri besliyorlar o, o kuyulardan şimdi. Orada ortak çalıyorlar o bizim bizim varlığımızı, bizim buğdamızı, bizim e, doğal gazımızı hepsini çalıyorlar. Şimdi bu e, arkadaşlara ben e, şunu söyleyeyim yani burada muhalif Suriyeliler dönerler dönmezler diye bunu biliyorsunuz, bunu bunu şey yapıyorlar. Suriye e, zengin bir ülke, hiç kimse kalmaz burada Suriye inşallah Suriye bu Türk arkadaşların, Türk milletinin iyiliğini hiç unutmayacak. Biz de Türkiye'yi orada yeniden inşa etmek için, yeniden ortak kardeşlik yapmak için e, onu Türkiye'yi biz unutmayacağız inşallah. Türkiye'den el ele bu dünyaya barış ve sağlık getireceğiz.
Ben şunu e, sözünüzü keseceğim ama çünkü süremiz azaldı. E, şunu da sormak istiyorum. E, Türkiye'de bir tartışma konusu da var. Zira Suriyeli mültecilerin yeniden e, dönmesiyle ilgili, ülkelerine dönmesine ilişkin e, bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz son olarak? Neler söylemek istersiniz?
Bak sana söyleyeyim hocam, her insan bakın biz, e, ben size bir örnek vereceğim. Biz bin dokuz yüz altmış yedide ben Suriye Türkmeniyim, Golan Tepelerinden ben.
Biz bin dokuz yüz altmış yedide İsrail bizi e, yerlerimizden e, itti. Bizi kovdu Suriye'ye. Bizim orada bir milyon şimdi mülteci var. Golan Tepelerinden sadece. Bakın Türkiye, Allah razı olsun o dönemde e, sınırları açtı bize. Türkmenlere sınırları açtı. Bakın sana söyleyeyim. Bir insan gelmedi buraya. Neden gelmediler? Çünkü orada bir rejim vardı. O rejim de insanları öldürmüyordu. Ama şimdi ne, neden geldik? Bizim Türkmenler, Golan Türkmenler hepsi Türkiye'de oldu şimdi. Hepsi de Avrupa'da oldu. Hepsi de dağıldılar dünyaya. Yani sana söyleyeyim hocam, kimse yurdundan, kimse akrabalarından, kimse insanlarından e, e, şey vazgeçmez. Bakın ben sana söyleyeyim, ben e, bin dokuz yüz doksanda geldim Türkiye'ye.
Evet.
Ben Türkiye benim canım yani. Türkiye benim bir parçam. Ben Türk vatandaşı olmuşum. Türk insanlığı için, Türkiye e, T harfi nerede geçerse ben onun onun peşine koşarım derim, bu bu Türkiye'yi ilgilendiren, ilgilendiren bir haber. Ama ben inanın, inanın bir an önce Suriye'ye dönmek istiyorum. Ben de göçmen olmama rağmen ben Golan Tepelerinden göç, bizim Golan Tepeleri bizim mar'amızdı. Türkmenlerin mar'asıdır. Bizi İsrail göçe zor etti. Şam'a koştu. Ama gene de Şam bizim bir bir şehrimiz kalır. Türkiye nasıl bizim içimizde, yüreğimizde set, Suriye'nin her parçası da bizim yüreğimizde. Onun için kimse endişelenmesin. Suriye zengin bir ülke, varlı bir ülke, hepsi dönerler.
Evet, son e, Sayın Ağa, son cümlelerinizi alalım.
Kimse...
Kapatmam <laughs> lazım zira programın süremiz bitti. Son cümlelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi ben buradaki muhaliflere söylüyorum, buradaki arkadaşlara söylüyorum. Hepsini de değer, değerli insanlarla, hepsini de seviyoruz biz. Suriyeliler kalmazlar burada. Onların varsa bir çabaları, dünyaya baskı yapsınlar, Suriye'nin normal hale döndürsünler. Onlar gidiyorlarsa Avrupalardan konuşuyorlarsa desinler, bakın bu Suriyelileri ölüme gönderemeyiz biz. Bu rejimi kaldırın da biz bu insanları yerlerine yurtlarına çevirelim. Onu yapsınlar. Sonra burada kendiler bu e, şey seçimlerde kazanacaklarsa proje yapsınlar. İnsanları nasıl faydalı olurlar yapsınlar. Böyle bizim Suriye gariban, fakir, fukarayın arkasından giderek bundan nemelenmesinler. Biz Türk milletini seviyoruz. Biz Türk milleti, bizim bir parçamız. Suriye yüzde sekseni Türktür. İnanın oradaki insanlar, bakın şu bir şey söyleyeceğim size.
Lütfen, süremiz bitti normalde.
Şimdi bir, ha, bakın size, Bir şey söyleyeceğim.
Süremiz bitti ama lütfen son cümlenizi alabilir miyim?
Burada beş milyon Afrikalı olsa görüldün. Görüldün caddeler siyah beyaz, siyah beyaz. Neden görmüyorsun Suriyeliler yollarda? Çünkü bunlar hep Türk, Türkler. Bunlar Araplaşmış Türkler, Kürtleşmiş Türkler, Çerkesleşmiş Türkmen, Türkler. Bunlar Türkmenler. Suriye'yi biz yüz, yüz bin sene yönettik Türkmenler. Bin sene Suriye bizim bir parçamızdır. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, e, Suriye Demokratik Türkmen Hareketi lideri Abdülkerim Ağa, kendisine e, teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için. Evet değerli izleyenler, İsrail ve Suriye'deki gelişmeleri e, ele aldık. Özellikle fanatik e, Yahudilerin Mescid-i Aksa'ya baskınına ilişkin e, canlı özel bağlantılarımız oldu. Dışişleri programının bu haftalıkta sonuna geldik. Yine önümüzdeki hafta e, günler cumartesi saatler on beş yirmiyi gösterdiğinde önemli konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Mutlu hafta sonları.